SEO uyumlu içerik ne demektir? Belli anahtar kelimelerin kullanıldığı, bilgi içeren, fayda sunan ve kreatif web site içerikleridir. SEO uyumlu içeriğin amacı, web sitesinde yer alan bir yazının arama sonuçlarında da en üst sırada listelenmesidir. Peki SEO uyumlu içeriğe sahip olmak neden önemlidir? SEO, web sitesinde üretilen içeriklerin daha fazla kullanıcıya ulaşması açısından oldukça önemlidir. Web siteleri için SEO uyumlu içerik yazmak, içeriği yayınladığımız sitenin Google arama sonuçlarında ilk sayfada ve en üst sırada çıkmasını ihtimalini yükseltmektedir. Google üzerinden arama yapan bir kişinin ilk sayfa ve ilk sırada çıkan içeriği dikkate alma ihtimali diğer sayfaları ziyaret etme ihtimalinden her zaman daha fazladır. Hatta yazılan içerik kişinin arama yaptığı anahtar kelimelere net şekilde cevap verebiliyorsa web sitenizin ve hazırlanan içeriğin tıklanma oranı gittikçe artacaktır. SEO tekniklerine entegre içerikler hazırlamak, içeriklerin yayınlandığı firmanın yeni müşterilere ulaşma yolunda önemli bir araçtır. Örneğin bir eğitim kurumunun web sitesini düşünelim. Bu eğitim kurumu yeni öğrencilerin kendi isminden haberdar olmasını sağlamak istiyorsa, öğrencilerin arama motorunda aratacakları konulara yönelik bloglar yazabilir. Yazılan bloglar SEO uyumlu içerik haline getirilirse ve kurumun web sitesinin hedeflendiği kitleye en kısa sürede ve etkin şekilde ulaşmış olur. SEO uyumlu içerik nasıl oluşturulur? Şimdi ise SEO uyumlu içerik oluşturabilmek için gerekli bazı temel başlıklara değinmek istiyorum. İlk başlığımız başlık düzeni. Başlığınız içerisindeki odaklanmak istediğiniz anahtar kelime mutlaka ilk tarafta olmalıdır. Örneğin anahtar kelimeniz en iyi yayın evleri olsun. Başlığınız mutlaka en iyi yayın evleri kelimesiyle başlamalıdır. Sonrası kullanıcıların diğer sorguları ile düzenlenebilir. Bir sonraki önemli madde anahtar kelime sayısıdır. İlk ve son paragrafta anahtar kelimenizin bulunması yeterli olacaktır. Aralarda ne kadar bulunduğu içeriğinizin tipine göre değişiklik gösterecektir. Sonraki maddemiz alt başlık yapısıdır. Alt başlıklar kullanıcıların diğer sorgularına göre seçilmeli ve içeriğin uzunluğuna göre alt başlıklardan bir ya da iki tane anahtar kelimeyi geçirmelisiniz. Bir başka başlık ise maddelemedir. İçeriğin okunabilirliği açısından maddeleme çok önemlidir. Bu nedenle alt başlıklarınızda maddeleme kullanımına kesinlikle özen göstermelisiniz.
İmla kuralları bir diğer önemli maddedir. Google algoritması gelişti. Bu nedenle içeriklerin imla kurallarına göre daha dikkat ediliyor olması gerekir. Siz de bu kapsamda içeriklerinizi tüm imla kurallarına dikkat ederek hazırlamalısınız. Görsel kullanımı da aynı önemde bir maddedir. Görseller mutlaka kullanmanız gereken araçlardır. Kullandığınız görseller özgün olmalı ya da özgünleştirilmelidir. Bir başka maddemiz ise video kullanımı. İçeriklerinize video gömmek hemen çıkma oranını düşürür ve sitede kalma süresini arttırır. Bu da SEO için çok kıymetli bir değerdir. İç linkleme maddesi ise diğer yazılarınıza ya da sayfanıza mutlaka bağlantı vermeniz gerektiğini size anlatır. Aynı şekilde dış linkleme maddesi benzer ve kullanıcıların faydalanabileceği sitelere bağlantı verebilirsiniz. Bu çok değerlidir. Bağlantı almak kadar vermek de çok etkili bir araçtır. Beta açıklama maddesi ise meta açıklamanızın başında anahtar kelimenizi geçirmeli, sonrasını da kullanıcıların sorgularına göre dikkatle doldurmalısınız. Bir diğer başlık etiket kullanımı başlığı. Etiket çok önemli bir faktör olarak görünmez. Haber sitesi değilseniz kullanmanız için de bir neden yoktur. Özetle en az 300 kelime alt başlıklı maddelemeye ve imla kurallarına uyumlu görsel ve video ile donatılarak anahtar kelimenin ilk ve son paragrafta geçirildiği içeriklerle SEO uyumlu içerikler hazırlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.